Tabii aslında Estergon Kalesi'nin bir e, kahramanlık türküsü olduğu filan sanılır ama aslında değil. Aslında bir, bir, bir gurbet havası.
Değil mi?
Bizim e, Serhat boylarında biliyorsunuz e, akıncılarımız vardı. Akıncılarımız akınlara çıktıkları zaman uzun aylar memleketlerinden, eşlerinden, dostlarından, çocuklarından uzak kalırlardı ve bir memleket hasreti içerisinde yaşarlardı. Bazen de sazlarını alıp bir su başında e, çalar söylerlerdi. Estergon Kalesi, Subaşı Durak da işte o türden bir e, gurbetlik içinde garabet çökmüş olan bir e, akıncının e, dizeleridir. Sevdiğine, ailesine yazdığı bir türküdür. Onu öyle değerlendirmekte fayda mülahaza ediyor. Ama okuruz.
Evet. Peki.
Uzun zamandır okumadım ama okurum herhalde.
Evet. Buyurun bir deneyelim. Buyurun.
Estergon kalası bir dilber aman, su başı durak aman. Kemirir gönlümü bre dilber aman, bir sinsi firak. Kemirir gönlümü bre dilber aman, bir sinsi firak. Gönül yar peşinde bir dilber aman, yar ondan ırak aman. Bakma bakma bre şahin aman, ben bir dertliyim. Yar peşinden aman gezer koşar, yandım kara bahtlıyım. Bakma Bakma bre şaylama, ben bir dertliyim. Yar peşinde baban gezer koşar, yandım kara Fatma'yım.